Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle harika bir yolculuğa çıkacağız. Minik bir karpuz çekirdeğinin nasıl kocaman, sulu ve tatlı bir karpuza dönüştüğünün sihirli hikayesine hazır mısınız? O zaman kulaklarınızı dört açın ve bu maceraya katılın. Bir zamanlar uzak diyarlardaki sıcak ovada yaşayan Miniş adında minicik bir karpuz çekirdeği varmış. Miniş o kadar küçükmüş ki neredeyse görünmezmiş. Ama bu minicik bedenin içinde kocaman bir hayali varmış. Kendi kendine fısıldarmış. Bir gün ben de kocaman, sulu, tatlı bir karpuza dönüşeceğim. Bu hayal onun en büyük gücüymüş. Bir sabah etrafını saran yumuşacık toprakta bir ses duymuş. Bu onu kollarıyla nazikçe saran toprak ananın sesiymiş. Toprak ana şefkatle konuşmuş. Hazırsan yolculuğun başlıyor sevgili Miniş. Ama unutma, bu yolculukta sana iki önemli arkadaş eşlik edecek. Biri sabır, diğeri ise merak. Miniş bu sözleri duyunca içi içine sığmamış, heyecanla başını sallamış. Artık her şeye hazırmış. Böylece Miniş'in büyük serüveni başlamış. Toprak ana onu toprağın güvenli ve sıcacık derinliklerine yerleştirmiş. Miniş burada yalnız değilmiş. Gökyüzünden süzülen yağmur damlaları ona can suyu vermiş. Her sabah doğan güneş dede ise sıcacık ışınlarını göndererek onu ısıtmış. Günler geçmiş, haftalar geçmiş. Bir gün Miniş içinde tuhaf bir kıpırtı hissetmiş. Sanki bir şeyler değişiyormuş. Heyecanla bağırmış. Galiba filizleniyorum. Ve gerçekten de öyle olmuş. Miniş'in minicik bedeninden incecik, taptaze yeşil bir filiz çıkmış. Bu filiz o kadar güçlüymüş ki toprağı delip geçmiş ve sonunda yüzeye ulaşmış. Artık Miniş toprağın dışında güneşe doğru uzanan minik bir bitkiymiş. Dünyayı ilk kez görüyormuş ve her şey ona çok ilginç geliyormuş. Miniş'in filizi her geçen gün biraz daha büyümüş, biraz daha güçlenmiş. Zamanla uzayıp kıvrılan, toprağın üzerinde yayılan uzun kollara, yani asmalara sahip olmuş. Bu asmaların üzerinde kalp şeklinde yemyeşil, harika yapraklar açmış. Miniş artık toprağı kaplayan, canlı ve güçlü bir bitki olmuş. Bir öğleden sonra vızıldayarak yanına bir misafir gelmiş. Bu sarı ve siyah çizgili, sevimli mi sevimli arı zıp zıpmış. Arı zıp zıp Miniş'in yapraklarından birine konmuş ve neşeyle seslenmiş. Merhaba Miniş, ben polen taşımaya geldim. Senin gibi güzel bitkilerin çiçek açmasına ve meyve vermesine yardım edeceğim. Miniş arının ne demek istediğini tam olarak anlamamış ama çok geçmeden asmalarının üzerinde küçük tomurcuklar belirmiş.
Bu tomurcuklar birer birer açmış ve sapsarı, güneş gibi parlayan çiçeklere dönüşmüş. Miniş bu duruma çok şaşırmış. Kendi kendine "Ama ben bir karpuz olacaktım, yoksa ben çiçek mi oldum şimdi?" diye sormuş. Onun bu şaşkınlığını duyan Toprak Ana bilge bir sesle gülerek cevap vermiş. "Sabırlı ol Miniş, unutma, her karpuz önce bir çiçektir. Bu yolculuğunun en önemli adımlarından biri." Miniş artık dallarında sarı çiçekler açan bir bitkiydi. Arı Zıp Zıp ve arkadaşları her gün onu ziyarete geliyorlardı. Bu çalışkan arılar bir çiçekten diğerine konuyor, vızır vızır uçuşuyorlardı. Miniş onların ne yaptığını merakla izliyordu. Arı Zıp Zıp bir çiçeğin içine girip çıkarken bacaklarına ve tüylerine yapışan sarı tozları, yani polenleri başka bir çiçeğe taşıyordu. Bu sihirli dokunuş sayesinde çiçeklerin içindeki minicik tohum taslakları büyümeye hazırlanıyordu. Birkaç gün sonra Miniş çiçeklerinden bazılarının solup döküldüğünü fark etti. Biraz üzülmüştü ama bir tanesi hala sapasağlam duruyordu. İşte o çiçeğin hemen altında neredeyse bir nohut tanesi kadar küçük yeşil bir topçuk belirmişti. Miniş daha önce hiç böyle bir şey görmemişti. Heyecanla sordu. "Toprak Ana, Güneş Dede, bu da ne?" Güneş Dede gökyüzünden gülümseyerek cevap verdi. "İşte bu senin karpuzun Miniş. O minik top bizim yardımımızla zamanla büyüyecek ve hayallerindeki o kocaman karpuza dönüşecek." Artık Miniş'in tek bir görevi vardı. Sabırla büyümek. Her gün Güneş Dede ona altın rengi ışıklarını gönderdi. Bu ışıklar yapraklarının besin yapmasına yardımcı oldu. Her yağmur yağdığında kökleriyle topraktan bol bol su içti. Toprak Ana ise köklerine en değerli mineralleri ve besinleri yolladı. O minicik yeşil top bu sevgi ve ilgiyle her geçen gün biraz daha irileşti. Önce bir portakal kadar oldu. Sonra biraz daha büyüdü. Bir kavun kadar oldu. Ve sonunda o kadar büyüdü ki kocaman, yuvarlak, parlak yeşil bir karpuz haline geldi. Sadece büyümekle kalmadı. Üzerinde koyu yeşil, dalgalı çizgiler de belirdi. İçi kıpkırmızı, tatlı ve sulu bir hale geldi. İçindeki minik siyah çekirdekler bile inci gibi dizilmişti. Miniş sonunda hayalini gerçekleştirmişti. Mutlulukla seslendi. "İşte başardım. Ben artık gerçek bir karpuzum." Onun bu mutlu sesini duyan Toprak Ana, Güneş Dede ve Arı Zıp Zıp hep bir ağızdan neşeyle söylediler. "Harikasın Miniş. Gördün mü? Bir karpuzun oluşması için minik bir çekirdek, sıcacık bir güneş, bolca su, besleyici bir toprak ve çalışkan arılar gerekir. Doğada herkes görevini yaparsa işte böyle harika sonuçlar ortaya çıkar." Miniş artık biliyordu, ne kadar küçük olursan ol, içinde büyük bir hayal taşıyorsan ve sabırla, merakla çalışırsan en büyük hayaller bile gerçek olabilirdi.
Küçücük bir çekirdekten bile kocaman, tatlı bir karpuz doğabilirdi. İşte çocuklar, her yediğimiz lezzetli karpuzun arkasında böyle harika bir hikaye, doğanın muhteşem bir işbirliği var. Bir dahaki sefere bir karpuz dilimi yerken içindeki minik çekirdek Miniş'in bu harika yolculuğunu hatırlayın. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve yeni maceralar için bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.